Merhaba, bu videonun konusu zenginlik ve başarı için gerekli 6 düşünce yapısı. Zenginlik ve başarı çoğu zaman dışsal faktörlerle ilişkilendirilse de bu kavramların temeli büyük ölçüde bireylerin düşünce yapısı ile şekillenir. Zenginlik ve başarıya ulaşmak için gerekli olan düşünce yapısı belirli zihinsel kalıplar, inançlar ve tutumlarla oluşur. Bunları 6 başlık altında topladım. Birincisi pozitif zihniyet. Zenginlik ve başarı için en önemli bileşenlerden biri pozitif bir zihniyettir. Pozitif düşünce bireylerin zorluklar karşısında nasıl tepki vereceğini belirler. Başarılı insanlar karşılaştıkları engelleri birer fırsat olarak görme eğilimindedir. Bu onları sürekli öğrenmeye, gelişmeye ve yeni stratejiler denemeye teşvik eder. Pozitif bir zihniyet aynı zamanda motivasyonu artırır ve hedeflere ulaşmak için gerekli olan kararlılığı pekiştirir. İkincisi hedef belirleme. Başarıya giden yolda net hedefler belirlemek kritik bir adımdır. Hedefler bireylerin hangi yolda ilerlemesi gerektiğini gösterir. Doğru kriterlere göre belirlenen hedefler bireylerin motivasyonunu artırır ve odaklanmalarını sağlar. Aynı zamanda bu hedeflere ulaşmak için gerekli adımları planlamak bireylerin yollarını daha etkin bir şekilde çizmelerine yardımcı olur. Üçüncüsü sürekli öğrenme ve gelişim. Zenginlik ve başarıya ulaşmak için sürekli öğrenme ve kendini geliştirme isteği de ön plandadır. Başarılı bireyler bilgi ve becerilerini artırmak için farklı kaynaklardan faydalanır. Kitap okumak, seminerlere katılmak veya mentörlerle çalışmak bireylerin bilgi dağarcığını genişletebilir. Bu tür bir gelişim hem kişisel hem de profesyonel başarıyı destekler. Dördüncüsü risk alma ve esneklik. Zenginlik ve başarı genellikle risk almayı gerektirir. Başarılı insanlar belirsizlikle yüzleşme yeteneğine sahip olurlar. Risk alma, yeni fırsatları değerlendirmek ve yenilikçi çözümler bulmak için gereklidir. Ancak risk almak tek başına yeterli değildir. Esneklik de önemlidir. Başarısızlık durumunda başarılı bireyler bu durumu kabullenir ve yeniden denemek için stratejilerini gözden geçirir. Beşincisi, olumlu ilişkiler ve ağ oluşturma. Zenginlik ve başarı sosyal ilişkilerle de yakından ilişkilidir. Başarılı insanlar güçlü bir sosyal ağ oluşturmanın önemini kavrarlar. Olumlu ilişkiler fırsatlar yaratır ve destek sağlar. İş dünyasında doğru kişilerle bağlantı kurmak kariyer gelişimini hızlandırabilir. Bu nedenle bireylerin iletişim becerilerini ve ağlarını genişletmeleri gerekir. Altıncısı kendine güven. Son olarak kendine güven de zenginlik ve başarı